Biraz zor oldu. Çölün içinden geldik ama geldik. Evet, bizim Airbnb evi burası. Şu an Mojave Çölü diye geçiyor burası. Bu çölün içindeyiz. Her yer kum. Yani görebileceğiniz her yer kum. Yaklaşık 2 saattir tamamen kumların içinden gidiyoruz. Kamera sistemi var. Açalım kapımızı. Evet, burada bir teleskop bizi karşılıyor. Yani büyük ihtimalle gece etrafta bir yapı olmadığı için çok daha kolay. Evet, burası zannediyorum bir oturma alanı. Bu şekilde. Burada bir yatak odası var. Hiç girmedim buraya da. Kendi lavabosu var içeride. Burada plaklar vesaire var. Eski teypler. Yeterince plak var. Burası mutfak kısmı. Tatlı bir buzdolabı, fırın. Burada lavabo var yine arkada. <clears throat> Burası da pantry dedikleri, işte içeride konserveler, baharatlar, ıvırlar, zıvırlar, mikrodalga var. Burada yine bir sürü kitap var. Bardaklar falan her şey hazır. Yemek masası. Biraz indirmeye başladık arabayı. Burada güzel bir televizyon, bayağı büyük bir televizyon. Dinlenme alanı var. Burası da bayağı büyük. Yani herhalde bir 20 kişiyi falan <laughs> sığdırırız buraya. Evet, burada havuzumuz var. Şimdi çıkacağız dışarıya. Barbekümüz var burada. Yoga matları var. Yoga yapmak isteyen vatandaşlar için. Burası lavabo. Burası gardırop. Lavabomuz bu şekilde. Küvetli vesaire. Çift duşu var. Burada biraz popüler bu tarz şeyler. Burası master bedroom dediğimiz yer. Nasıl açıyoruz? Kilidi var. Ha, Turkish kilit yapmış abim. Sopa koymuş buraya. Yangın tüpü falan da var. Bayağı düşünmüşler.
Evet. Yine kaktüs. İlk defa dışarı çıkıyorum ben de. <clears throat> Yani havuzun içi biraz pis gibi duruyor ama havuzda normal deniz suyu var, tuzlu su. Ayrıca ısıtmalı. Burada jacuzzi'miz var. Hem sıcak hem soğuk. Arkamız resmen çöl. O ne ya? Adamlar fire pit yapmışlar kendilerine. Bayağı. Burada salıncaklar var. Burası yine bizim arsa bölümünden geçiyor. <clears throat> Buranın olayı şu. Buradan devam ediyorsunuz. Burada bizim garaj var. Garajın önünde şeyler var. Bu tüpler var. Çünkü barbeküler tüple çalışıyor. Burada küçük bir balkon var. Yine. Aa, burası şifreli. Burası maintenance area demiş. Burası şey için kendi ekipmanları vesaireleri falan var. <clears throat> Burası çöp alanı demiş. Please keep gate closed demiş. Burada çöpler var. Arkada <laughs> bayağı büyük çöp var yalnız. Bir de şimdi üst katımız var. Şuradan çıkacağız. Şimdi üst katı da göstereyim. Üst katın manzarası. Karşımızda dağlar. Her yer çöl. Bayağı şu yollardan geldik buraya. Evet, burası üst kat. Böyle büyük bir yemek masası var. Şurada koltuklar vesaire var. Hem rüzgarı kesecek şekilde planlamışlar. Arkaları güzel şekilde. Burada yine hazırlanabilecek. Yani ufak tefek şeyleri burada kesebilirsiniz. Biz gelmeden önce tabii <laughs> yağmur yağmış. Bütün koltuklar ıslak ama buranın sıcaklığıyla yarına kadar kurur artık. Yapacak bir şey yok. Manzaramız bu şekilde. Tam olarak geldiğimiz yolda burası. Bakalım ilk mahsuller ne durumda? İlk mahsuller pişiyor. Hadi bakalım.
Just change your swimsuit.
Günaydın. Saatlerimiz 10.30. Bugün biraz sıcak olacak. Tam bir çöl havası var. Gece tuhaf bir şekilde şu böceklerin saldırısına uğradık. Ama baya baya karıncalar toparlamış hepsini. Burada böyle milyonlarca böcek vardı. Karıncalar hala çalışıyor. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz?
Şimdi bugün ilk iş biraz buraları temizleyeceğiz. Havuzun üstünde herhalde şakasız binlerce böcek vardı. Bilmiyorum şu an ne durumda. Evet, hepsi aşağı çökmüş. Bunları nasıl temizleyeceğiz hiçbir fikrim yok. Bayağı çökmüş her yerde, böyle öbek öbek görüyorsunuz. Bunları temizlememiz lazım bugün. Dün gece akşam, daha doğrusu saat 9 gibi jacuzziye girmeyi denedik. Yani girdik gerçi de yani mahvetti bizi. Şuradaki ışıkların altında böyle, şu ışıkların altında binlerce böcek vardı. Binlerce. Sonra ChatGPT'ye sorduk. Bunların dönemleri oluyormuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi havuz temizleyeceğiz. Ondan sonra biraz sabah sabah bir yüzüp kendimize gelip ondan sonra güzel bir kahvaltı. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum böyle. Göbek halde çökmüşler suyun dibine. Bu vatandaş sabaha kadar çalıştı. Ama yetersiz kaldı galiba. Bakalım şimdi bir temizleyeceğiz. Ondan sonra açacağız kendimizi. Yaklaşık bir saat oldu. Torba kaçıncı kez bu hale geldi bilmiyorum. Ama hala çok fazla böcek var. Ve işin kötü tarafı fırçanın vidası yok. Yani fırçayı attığımız zaman şurada duruyor. Direkt içeriye düşüyor. Ve hala inanılmaz böcek var havuzun içinde. Vallahi burnumuzdan gelmesin. Zannediyorum o evin sahibini arayacağız. Şuralarda bile acayip var. Siz görmüyorsunuz şu an yansımadan ama bakalım, elimizden geldiğince temizleyeceğiz tabii. Baktık olmuyor. Profesyonel destek geldi. Vakumla temizliyor havuzu. Valla ne olduğunu onlar da bilmiyor. Dediklerine göre ilk defa yaşamışlar <laughs> böyle bir şeyi. Ki şaşırtıcı değil bizim şansımızla. Bayağı hani yağmur gibi böcek yağdı diyor. Adamın kendi evi de aynı durumdaymış. Kendi havuzu falan. Sabah diyor uyandım diyor, milyonlarca diyor böcek vardı diyor. Bakalım, dayı yaklaşık bir saattir falan temizliyor. Havuzun filtreleri falan hep böcek dolmuş. Onları temizledi. Şimdi sıra havuzun dibini süpürüyor. Herhalde en sonunda üstünü alacak. Geçip bitirecek. Dayım inşallah bitirirse artık biz de havuza gireceğiz. Saat çünkü 2'ye gelmeye başladı artık. Yani gün bitmeye başladı bakalım. Ev sahibiyle de bu durumu bir konuşuruz herhalde. Büyük ihtimalle cuma günü late check-out isteriz. Hani geç çıkış yaparız.
Gitsin bakalım şu havuz da yüzelim artık ya, yeter. Sıcak bir de bugün. Düne göre daha sıcak. Bitsin de girelim artık vallahi. Soğuk bir şeyler içmekten gına geldi. Arkadaşlarımız geliyor, almaya gidiyoruz. Gittiğimiz yollara bak. Böyle yolların içindeyiz bildiğin. Çöl. Hala çöl. Bir tane ışık yok etrafta. Neyse, umarım bir sorun yaşamayız. Çünkü yol biraz tırtıklı. Arabayı çekiyor. Bir de şu gördüğünüz yerdekiler hep çöl kumları. Onlar bayağı savuruyor arabayı. Şu yanında da değişik bir ev varmış. Bir ışığı var. Bugün bayağı problem yaşadık havuzla. Onu da artık anlatacağım müsait bir zamanda. Yani bugün 6-7 saatimiz gitti. Bütün günümüz zehir oldu. Artık onu bir şekilde anlatacağız. Onu biraz açıklamam lazım. Şimdi gidelim, arkadaşlarımızı alalım. Ondan sonra barbekü time. Dipnot olarak şunu belirtmek istiyorum. Gittiğimiz yollar böyle yol mol yok yani. Yani Google'da kayıtlı bir yol yok. Yani dümdüz gidip bir yola bağlanacağız gözüküyor. Ama aslında orada da yol var. Hani gördüğünüz gibi etrafta hiçbir şey yok. Umarım görüntü çok bozuk değildir. Gidiyoruz bakalım şimdi. <laughs> Çok enteresan bir tecrübe ya gerçekten. Yani iyi ki bir kaba taslak bir beton gibi bir şey yapmışlar da iş görüyor biraz. Şimdi buluşma noktasına gidiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 mil yol var bizim evden buraya. Bu arada eve en yakın yerleşim alanı da yanlış hatırlamıyorsam 20-25 mil civarı bir şey olması lazımdı. Yani hemen hemen yarım saat 35 dakikalık bir sürüş. Çünkü kasaba yollarından geçtiğimizden dolayı hızlı yapılmıyor dışarı çıktığın zaman. Burada da bir yer varmış böyle korku filmi gibi gerçekten ya. Yani insanlar burada nasıl yaşıyor hiçbir fikrim yok. Yani şurada bir şehir ışıkları var. Buradan geçmedik ama burayı bilmiyorum. Bizim geçtiğimiz yollar daha gerideki yerlerde. Bakalım, yani enteresan bir yer. Ama güzel bir tecrübe açıkçası. Burada da solda da değişik bir şey var. Palmiye yetiştiriciliği yapıyorlar. Çölün ortasında. Enteresan bir yer yani. Neyse, devam. Etler verildi. Herkes ayrı tarafta çalıyor.
Tam araba
Evet, son gece. Son gece yukarıdayız. Geri yakmayalım. Evet, her şeyin olduğu gibi bu tatilin de sonuna geldik. Havuz olayında bayağı problem yaşadık. Çok geç bitirdiler. Bayağı geç bitirdiler. Yani o günümüz artık yani resmen gitti. O yüzden o kısımları çekemedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.